Ne diyeceğim biliyor musunuz küçük hanım, dedi şişman adam. Beni ciddiye almamalısınız. Sanki alan var da, dedi Leyla, küçük esmer başını sallayarak ve alt dudağını emerek. Çiftler yeniden sıra halinde önlerinden geçti. Çift kanatlı kapı açılıp kapandı. Şimdi yeni müzik orkestra şefi tarafından açıklanmıştı. Ama Leyla daha fazla dans etmek istemiyordu. Evde olmak, verandada oturmak ve baykuş yavrularının ötüşlerini dinlemek istiyordu. Karanlık pencerelerden dışarıya, yıldızlara baktı. Kanatlara benzeyen uzun ışınları vardı. Ama şimdi yumuşak, insanın içine eriten, büyüleyici bir müzik başlamıştı ve kıvırcık saçlı genç bir adam önünde reverans yaptı. Nezaket gereği dans etmek zorundaydı. Maggie buluncaya kadar. Sert bir şekilde ortaya doğru yürüdü. Mağrur bir tavırla elini onun koluna koydu. Ama bir dakika içinde bir dönüşte ayakları süzüldü, süzüldü. Işıklar, azelyalar, elbiseler, pembe yüzler, kadife sandalyeler, her şey çok güzel uçan bir çembere dönüştü. Ve yeni kavalyesi onun şişman adama çarpmasına sebep olduğunda kavalyesi pardon dedi. Ve Leyla ona her zamankinden daha çok ışık saçan bir şekilde gülümsedi. Tekrar gördüğünde adamı tanımamıştı bile.